Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye ile ilgili sık sık analiz yayınları yapan Yunan Blueski kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, çarpıcı bir iddiada bulundu. Theodoratos, Türkiye'nin süper güç olmak için yeni bir girişimde bulunacağını öne sürdü. Theodoratos, Türkiye'nin dünyanın büyük güçleri olarak sayılan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin gibi ülkelerle eşit şartlara gelmek için yeni sistem geliştireceğini söyledi. Bu üç büyük güçte olup Türkiye'de olmayanın nükleer silah olduğunu ve Türkiye'nin yeni hedefinin bu olduğunu belirtti. Yunan spiker, süper güç olmaya ilişkin, Türkiye'nin yeterli mesafelere savaş başlıklarını fırlatabilecek nükleer silahlara ve nükleer fırlatıcılara sahip olması durumunda bu gerçekleşir, dedi. Türkiye'yi saldırgan bir devlet olarak göstermeye çalışan spiker, Türkiye'nin uzun menzilli nükleer silahlar geliştirmesi durumunda hedefinin sadece Atina değil, Tel Aviv, Kudüs, Kahire ve diğer başkentler olacağını iddia etti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.